Merhaba arkadaşlar. Analitik geometrinin tekrarına devam ediyoruz. Önce birinci kısımdayız. Burada birazcık daha tanıtım, birazcık daha tekrar, birazcık kuralları hatırlama ile ilgili örnekler olacak. Daha çok konu kavramaya yönelik. Birinci sorumuz da koordinat sistemi ile ilgili. Koordinat sisteminin neresini olduğunu soruyor bize. Ona göre de B noktasını bulacağız. Burada ipucu A noktası eksi iki, üç ise o zaman eksi iki önce apsisine bakacak olursak eksi iki diyorsa o zaman iki birim solda kalmış şöyle. Y ekseni burada olacak. Y eksenine göre iki birim solda kalmış oluyor. Y'sine bakarsak üç birim aşağıda. O zaman üç birim aşağıda olacaksa x ekseni de o zaman burada. Buradan üç birim aşağı yaparsak bakın burası eksi iki, burası eksi üç. İspatını yaptık, netleştirdik. Şimdi B noktasının koordinatları o zaman burası bir, iki, üç, dörde iki diyeceğiz. O zaman dört virgül iki B'dir. Cevabımız Ceyhan, geçtik. İkinci sorumuza geldik. A, A eksi iki ve B dörde artı bir noktaları veriliyor. A, B'nin orta noktası. Orta nokta formülümüz neydi? Orta nokta formülümüz apsislerin toplamının yarısı, ordinatların toplamının yarısıydı. En kolay kurallardan biriydi bu. Bu neredeymiş arkadaşlar? Dördüncü bölgede. Şimdi dördüncü bölge, dördüncü bölge neresi oluyor? Burası. Dördüncü şurası birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge. Peki dördüncü bölgenin apsisi pozitif x tarafı, ordinatı negatif y tarafı. O zaman A artı dört bölü iki pozitif, A eksi bir bölü iki de negatif olmuş olacak. Burada gerekli düzenlemeler sonucu A büyük eksi dört, A küçük bir. Bu ikisini birleştirecek olursak eksi dört ile bir arasındaki neyi soruyor bize? Tam sayıları soruyor. O zaman eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, dört tane diyeceğiz. Cevabımız Denizli. Geçtik, yine koordinat sistemi ile alakalı bir soruydu. Bir sonraki sorumuz üçgensel bölge demiş. Ağırlık merkezi. Heh, ağırlık merkezini nasıl buluyorduk? Apsislerin toplamının üçe bölümü ağırlık merkezinin apsisini verecek, yani beşi. Ordinatlara gelirsek, ordinatların toplamının aritmetik ortalaması, o da bize ağırlık merkezinin ordinatını vermiş olacak. Buradan gerekli işlemleri yaparsak x buradan altı olması lazım. Y buradan yedi olması lazım. O zaman C'nin koordinatları altıya yediymiş. Bizden ne istiyor? G C uzunluğu. G C uzunluğu neydi? İki nokta arasındaki uzaklığımız formülü neydi? Kök içinde apsislerin farkının karesi artı ordinatların farkının karesiydi. Buradan G C diyorsa o zaman G ile C'yi baz alalım. G dediğimiz beşe üç, C dediğimiz altıya yedi. O zaman apsisleri farkı altı eksi beşin karesi, ordinatları farkı yedi eksi üçün karesi. Buradan burası bir, burası on altı, sonuç kök on yedi. Burada hem ağırlık merkezinin nasıl bulunduğunu tekrar ettik hem de iki nokta arasındaki uzaklık. Geçtik bu soruyu da. Burada ne demiş? A P, P B eşit. Bakın P noktası y ekseni üzerindeyse P noktasının arkadaşlar apsisi sıfır ama ordinatını bilmiyoruz. Ona y diyorum. Ne olduğu belli değil. Peki ben bu y'yi nasıl bulacağım? Bizden bunun y'sini sormuş. Ordinatını sorduğuna göre. Nasıl bulacağız? Bakın P'nin A'ya ve B'ye uzaklıkları eşit. Yani A P eşit B P. Yani iki nokta arasındaki uzaklık formülünü kullan diyor. Peki kullanalım o zaman. Neydi? Kök içinde eksi iki, eksi sıfır apsislerin farkı, kısaca eksi ikinin karesi. Ordinatları altı eksi y'nin karesi eşit olacak. B P üç eksi sıfır üçün karesi altı eksi altı beş beşmiş orası, pardon beşmiş. beş eksi y'nin karesi diyeceğiz. Buradan her tarafın karesini alıp kökten kurtuluruz zaten. dört. Bunları gerekli işlemleri yaparsak şu şekilde yirmi beş eksi on y artı y kare. Y kareler gitsin. Buradan ikiye burası otuz dört, kırk altı, üç. Y eşittir üç olacak arkadaşlar. Geçtik bu soruyu da.
Evet, burada C ve E noktaları arasındaki uzaklık. Şimdi A C, B C'nin iki katı. B C'ye K dersek A C iki K. Bakın burada da içten bölme olayı var. E noktası zaten kolay. Orta nokta formülü neydi arkadaşlar? Bakın B ile D'nin ortası beş, beş artı birin yarısı, yani altının yarısı üç. Ee, bakarak yapalım. üç kolay bir yer burası. Eksi dört, eksi iki, eksi altının yarısı eksi üç. Tamam, C'yi bulalım. Şimdi C, C nasıl buluyorduk? Şöyle bir şey yapıyorduk. Önce X'ini bulalım. B'den A'ya gidelim. B'den A'ya üç K'dan olmuş. üç K'da ne olmuş? birden eksi sekize dokuz azalmış. O zaman K'da üç azalma olacak. Peki B'den gittiğimiz için birden üç azalacağız. Çünkü bir K gitmiş. Eksi iki. O zaman apsisini bulmuş olduk. Y'si için de aynı şekilde üç K'dan olmuş. üç K'da bakalım üç K'dan olmuş. Eksi dörtten beşe dokuz artmış. dokuz artış olmuş. O zaman K'da üç artış. O zaman B'den gittiğimiz için eksi dörde B'nin ordinatını üç ekleyeceğiz. O da eksi bir çıktı. Şimdi C veya E arasındaki uzaklık bize burayı soruyor. O da iki nokta arasındaki uzaklık formülümüzden kök içinde apsislerin farkı üç eksi ikiden beşin karesi, ordinatlar eksi üç eksi birden eksi ikinin karesi dört. Buradan yirmi beş kök yirmi dokuz diyeceğiz arkadaşlar. Cevap Denizli geçtik. İçten bölen olayı var burada da. Evet. Noktalarının orta noktasından, orta nokta formülümüzden hemen bulalım. Neydi? Eksi dört artı sekiz, dört yarısı iki. sıfır artı altı, altıdır, yarısı üç. Tamam. Bundan orta noktasından ve C noktasından geçen. Şimdi bu orta noktamız C noktamızda dörtte eksi bir. Eğim. Eğim neydi arkadaşlar? Eğim şöyle kenarda küçük bir hatırlatma yapalım. İki nokta vermiş bize. Bu noktalardan biri A olsun. Diğeri B olsun. Şuradaki eğimi biz bulacaksak eğim ne demekti? Eğim arkadaşlar doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yapmış olduğu açının tanjantıydı. E tanjant dikey böyle yataysa bakın şurada bir dik üçgen oluşturduğumuzda bunun, bunun oranı değil mi? Şuradaki alfaya bakarsak. Yani y'lerin farkı burası, apsisler farkı da burası. O zaman eğim diyorum.
Eğim y'lerin farkı bölü x'lerin farkıydı. Buradan dört bölü eksi ikiden eksi iki. iki noktası bilinen doğrunun eğimini bulmuş olduk. Geçtik bu soruyu da. Burada arkadaşlar A B C D kareymiş. D eksi üçe sekizmiş. B ve D köşeden geçen doğrunun denklemi. Şimdi bize eğim lazım. Eğimi bilirsek biz ne yaparız? Eğimi bilirsek doğrunun denklemini yazabiliyoruz. Basit bir formülümüz vardı, yine hatırlatacağız. Önce eğimimizi bulalım. Şimdi burada en önemli ipucu şurası eksi üç, şurası arkadaşlar sekiz. Bunun anlamı karenin bir kenarı, bakın şurası sekiz oldu. Karenin bir kenarı sekiz ise o zaman şurası üç ise şurası beş, burası da sekiz. Buradan bakacak olursak doğrunun eğimine yapmış olduğu açı geniş açı, eğim negatif. Eğim sekizin sekizde yani tanjant. Ancak negatif olduğunu söyledik. Eksi bir ya da şuradan da yapabilirdik. Burada biz açıyı biliyor muyuz? Bu kare. Karenin köşegeni diyorsa buralar kırk beş kırk beş değil mi? E şurası da doksan. O zaman eğim açımız bizim yüz otuz beş. Tanjant yüz otuz beş eksi tan kırk beş. Oradan eksi bir. İkinci yol. Eğim için ikinci yolda kullanabiliriz. Şimdi denklemimizi yazıyoruz. Denklemi nasıl yazıyorduk? M x eksi x bir eşittir y eksi y bir'dir. M eksi bir x eksi x birimiz burada tabii ki noktamız bizim eksi üçe sekiz. Yani bu x bir, bu y bir. O zaman x eksi x birden artı üç, y eksi y birden bu. Buradan eksi x eksi üç eşittir y eksi sekiz. Neyi soruyordu? Doğru. Nasıl şıklara göre düzenlersek hepsini bu tarafa atıyorum. Y artı x eksi beş. Y artı x eksi beş Bursa oluyor. Geçtik bu soruda arkadaşlar. Noktası ve eğimi bilinen doğrunun denklemini sormuş. Şimdi arkadaşlar bu nokta doğrunun üzerindeyse ne yapar deriz? Sağlamalı. Yani y'yi y'ye, x'i x yerine koyarsak sağlamalı. Buradan n'i bulacağız. Peki önce bir n'i bulalım. iki çarpı dört eksi n çarpı eksi iki eksi bir sıfır. sekiz artı iki n eksi bir. Buradan eksi yedi bölü iki.
Şimdi bize neyi soruyor? N'i bulduk. Doğrunun eğimi. Heh. Doğrunun eğimi. Denklemi verilen doğrunun eğimini nasıl buluyorduk? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Y'yi yalnız bırakıyorduk. Y'yi yalnız her tarafı V'ye böldüğümüzde bakın Y yalnız kaldığında eğim x'in katsayısıydı. Burası eğim. O zaman bizim de ne olacak? iki y eksi eksi yedi bölü iki yerine yazdık. Buradan iki y eşittir eksi yedi bölü iki x artı bir. ikiye böldük, ikiye böldük. Şurası bizim neyimiz oldu o zaman? Eğim. Ters çevirip çarparsak eğim ne olacak? Eksi yedi bölü dört. Cevabımız Bursa. Geçtik bu soruyla. Evet arkadaşlar, x ekseniyle pozitif yönde yüz yirmi derecelik açı yapmış. Yani şöyle bir şey. Rastgele çiziyorum. Şurası yüz yirmi derece. O zaman bunun eğimi nedir? Tanjant yüz yirmi. O da eksi tanjant, ikinci bölgede tanjant eksiyle tekrarlarını yapmıştık. Tan altmış da kök üç. Eğim tamam. Nokta da tamam. Denklem o zaman soruyorsa ne yapıyorduk? M x eksi x bir y eksi y bir'di. Yani eksi kök üç x eksi eksi iki kök üçten artı oldu. Y eksi beş. Kök üçü dağıtırsak eksi kök üç x eksi kök üçleri çarptık üç altı y eksi beş. Eksi beşi bu tarafa atarsak y eşittir eksi kök üç x eksi bir. Böyle bir şey var mı? Yani Bursa. Geçtik arkadaşlar. Burada arkadaşlar karede A B C'de kare o demiş. O zaman kare dokuza beş ise şurası dokuz arkadaşlar. Şurası beş ise o zaman şu uzunluk şu uzunluğa eşit, yani karenin bir kenarı ne oldu? beş oldu. Burası dokuz dediysek tamamı. Buraya ne kaldı o zaman? dört kalmadı mı? Şimdi D doğrusunun denklemi. Orijinden geçen, bir kere bu nereden geçiyor? Orijinden geçen bir doğrunun genel hali y eşittir mx, m dediğimiz bizim eğim değil mi? Peki biz noktamızı ne biliyoruz burada? Eğimi daha doğrusu. Eğimine bakarsak bakın. Tanjant karşı bölü komşu. Şu dik üçgeni baz alırsan beş bölü dört. O zaman y eşittir beş bölü dört x. Burada da içler dışlar düzenleme. Şıklara göre düzenliyorum. dört y eksi beş x eşittir sıfır. Bizim denklemimiz. Hangisinde var? Adana herhalde sağlıyor. Geçtik bu soruya.
on bir arkadaşlar. Burada ne demiş? Y eksi iki x ve D doğrusu köşelerinden geçmektedir. D doğrusunun denklemini sormuş. Şimdi arkadaşlar bunun eğimi, şunun eğimi nedir? Bunun eğimi eksi iki. Yani geniş açı, ondan dolayı eksi. E biz bunun tanjantını alırsak ikiye bir. Yani şuraya iki K dersek buraya K diyeceğiz. O zaman karenin bir kenarı iki K oldu mu? Şöyle. Şurası da iki K. Şimdi bize D doğrusunun eğimini soruyorsa şuradan bakacak olursak şu üçgende, dik üçgende tanjanta bakın. Eğim nedir? M D diyorum. iki K bölü üç K. Ancak geniş açı eksiği koymayı unutmuyoruz. Daha doğrusu sol yatıklar negatif, sağ yatıklar pozitif, böyle bir pratik bir şey de söylüyorduk. D doğrusunun denklemi ne olur o zaman? Şimdi orijinden geçiyorsa mx değil mi? Genel hali bu değil mi? Orijinden geçen denklemlerin. M'i bulduk, yerine yazarsak eksi iki bölü üç x diyeceğiz. Cevap Ceyhan, geçtik arkadaşlar. on ikinci soruya geldik. Sırasıyla on iki altı noktalarından kesen D doğrusu koordinat eksenleri arasında B köşesi üzerindeymiş. Dikdörtgenmiş. O C'ye K dersek, şurada bir bilgi var arkadaşlar, şunu kullanalım. Burası o zaman ne olacak? iki K olacak mı? Peki dikdörtgen alanını soruyorsa bize uzunlukları bilmemiz, uzunlukları bulmamız lazım. İki yoldan buluruz. Bir, geometride benzerlik yaparız. Thales, basit bir Thales şöyle. Ya da doğrunun denklemini yazarız. Oradan buluruz. Ben denklem yazmak için uğraşacağım burada. Onu hatırlayalım. Neydi onun da arkadaşlar kuralı? Şöyle A, B dediğimiz zaman x bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y kestiği nokta eşittir bir'di. O zaman x bölü kestiği nokta on iki, y bölü kestiği nokta altı, bir. Burada gerekli düzenlemeler sonucunda biz bunu bulacağız. Şimdi arkadaşlar peki B noktasının bana koordinatlarını söyleyecek olursanız bakın apsisi iki K. Y'si şurası ne eşit K'ya mı? O zaman bu nokta bu doğru üzerindeyse ne yapacak? Sağlayacak mı? Bunu x, bunu y yerine yazarsak iki K artı K iki K olacak. K buradan arkadaşlar dört K on ikiden K üç mü? E K üç ise o zaman üçe altı alanda nedir? Dikdörtgen alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımından on sekiz Denizli diyeceğiz. Geçtik bu soruyu.
Buraya geldik arkadaşlar. Evet, A'nın apsisi iki ise bakın bu iki. dört x'in de x yerine ikiyi yazarsak y'si ne çıkacak? sekiz. Bu benim nerede işime yarayacak? Bakın şu doğrumun şu köşesi C'den geçiyor. Burası sekiz ise burası o zaman ne olur? Yani x yerine ne yazarsam y sekiz olur. Buradan ne çıkacak? altı. Demek ki burası da altıymış. Şimdi bize çevreyi soruyorsa şuralar sekizer birim. Burayı da şimdi ne bulduk? Şurası iki, burası altı ise buraya da ne kaldı? dört kaldı. Bunun çevresi de on iki, on iki, yirmi dört diyeceğiz. Cevap Ceyhan. Geçtik bu soruyu. Evet arkadaşlar, bu soruda da doğrular dik kesişiyor. Aklıma ilk gelen dik kesişen doğruların eğimleri çarpımı neydi? Eksi birdi. Belki bu işimize yarar. En azından şunun eğimi belli. Bakın D iki doğrusunun şuradan eğimini bulabilirim. ikiye bir. D, D ikinin eğimi iki. O zaman bunun eğimi de ne olmalı? Eksi bir olması için çarptığında ikisini eksi bir bölü iki olmalı. Peki neyi soruyor bize? D bir doğrusunun x eksenini kestiği nokta. Yani şurayı soruyor. Peki o zaman şöyle yapalım. D birin eğimini biliyorsak şurası altı ise şimdi şuradan eğime bakacak olursak burası ne olur? Arkadaşlar eğim eksi bir bölü iki ise burası arkadaşlar on iki olur. Peki şurası ne olur? Şurası. Şurayı nasıl bulacağız? D ikiye bakın. ikiye birdi değil mi? ikiye bir. Yani yarısı. altıya o zaman burası üç mü olacak? iki mi kaldı? Şimdi bize şu noktayı soruyordu. Başlangıçtan uzaklığımız toplam ne oldu? on dört birim oldu. Yani eğimden gittik. Geçtik bu soruyu da arkadaşlar. Evet, burada dikdörtgenin alanını sormuş. Heh, şu on iki bizim için ipucu. X, X yerine on iki yazarsak y'miz ne olur? Y ne olur arkadaşlar buradan? dört olacak. Ve bakın burada da bir ipucu daha oldu. Şu doğruya baktığın zaman y'si dört ise apsisi ne olur? Y'si dört ise apsisi ne olur arkadaşlar? iki olur. O zaman madem burası dört ise şu uzunluk kısa kenar dört. Uzun kenarda ne oldu? Burası iki, burası on iki, on oldu. O zaman bunun alanda ne olacak? on çarpı dört kırk deyip geçeceğiz. Geçtik bu soruyu da. Evet.
Düzgün altıgen. Düzgün altıgenin özelliği neydi? Bir iç açısı arkadaşlar yüz yirmişer dereceydi değil mi? Bunları biliyor olmamız lazım. yüz yirmi derece. Peki şuraya bakın arkadaşlar, altı kök üç. Yani bunun y'si. Yani şurası. Bu uzunluk altı kök üç ise o zaman şurası yüz yirmi, şöyle hatırlatalım. İkizkenar üçgen yüz yirmi derecede neydi pratik olayı? K, K, K kök üç. O zaman buralar altıya altı oldu. altı kök üç diyorsa her taraf altı. Peki neyi soruyor bize? A F kenarı burası. Taşıyan doğrunun denklemi. Tamam, eğimi biliyoruz. Şurası yüz yirmi. otuz, altmış, doksanla diğer şeyleri de bulabiliriz. Noktaları da bulabiliriz. Burası altmış. Şurası otuz. Şimdi doksanın karşısı altı ise burası üç. Burası üç kök üç. İki yoldan yaparız. Eğimi ve noktası ya da az önce bahsettik eksenleri kestiği nokta. Şu an eksenleri kestiği noktayı bildiğim için oradan gideceğim. üç, üç kök üç değil mi? X bölü üç artı y bölü üç kök üç eşittir bir. Payda eşitlersek kök üç x artı y eşittir üç kök üç. Böyle bir şey buluruz. O da şıklarda Adana sağlamaz, Adana olmaz. Ceyhan arkadaşlar sağlıyor. Geçtik. Dik koordinat düzleminde iki x eksi beş ve doğrusunun kesim noktasından geçen ve paralel. Şimdi kesim noktası nasıl bulunuyordu? Kesim noktası arkadaşlar ortak çözüm yok etme metoduyla bulduğumuz x ve y'lerdi. X artı iki y bir. Buradan yok etme metoduyla x, y'yi bulalım. Eksi iki ile çarpıp toplarsak eksi yedi y, burası eksi yedi, y bir. Y bir yerine koyacak olursak x de eksi bir. O zaman bunların kesiştiği nokta eksi bire bir. Noktamız bu. İki doğrunun kesiştiği noktayı bulduk. Buna paralelse. Şimdi paralelse neydi? Eğimler eşitti değil mi? Bunun eğimi bakın üç. O zaman bizim doğrumuz da y eşittir üç x artı ama yanındaki sabit sayıyı bilmiyoruz. Paralel olduğu için buna. Peki ben bu k'yı nasıl bulacağım? Nokta belli bakın. Noktada x'i x'i, y'yi y yerine yazacak olursak bir eşittir eksi üç artı k'dan k buradan dört. O zaman bunda dört bulduysan cevap üç x artı dört. Y eşittir üç x artı dört. Bakalım nerede nerede var? Y eşittir üç x artı dört. Y'yi bu tarafa atarsak cevap Ceyhan oluyor o zaman. Geçtik arkadaşlar bu soruyla.
Evet, doğru arasındaki uzaklık. Bunlar birbirine paralel mi? Paralel olup olmadığını nasıl anlıyorduk? X'in katsayıları oranı eşit y'nin katsayıları oranı farklı sabitlerinden. Bakıyoruz. Eksi bir bölü iki, eksi bir. O zaman bunlar birbirine paralel. E, paralel iki doğru arasındaki uzaklık nasıl buluyorduk arkadaşlar? Nasıl buluyorduk? Şurada A bir x nokta nokta C bir ile bitiyordu. A iki x artı B iki y artı C iki diyorduk. Formülümüz mutlak değer içinde C bir eksi C iki bölü kök içinde A birin karesi. Tabi bunlar birbirine aynı olmalı. Bakın burada en önemli olay katsayılar aynı olmalı. Yani şunu ikiye bölün. Hepsini ikiye bölün arkadaşlar. Eksi, hatta eksi ikiye bölelim. Eksi ikiye bölersek ne olacak? D ikimiz üç x eksi y artı on dört. Bakın D bir de zaten üç x eksi y eksi altı. Katsayılar aynı olsun dedik, oldu. O zaman formülümüz C birimiz eksi altı, C ikimiz on dört bölü kök içinde x'in katsayısı artı y'nin katsayısının karesi. yirmi bölü kök on. onu da düzenlersek yirmi kök on bölü ondan iki kök on cevabını alacağız Edirne. Geçtik arkadaşlar. Formül sorusu. üç virgül M noktasının doğrusuna uzaklığı, noktanın doğruya uzaklığı arkadaşlar dik uzaklıktan bahseder. A noktası doğrumuz burada üç x eksi y artı iki sıfır. Bunun formülü neydi? Formül arkadaşlar uzaklık, bakın şurayı vermiş iki kök on. Formülümüz şuydu. Uzaklık eşittir mutlak değer içinde x'i x yerine y'yi y yerine yazıyoruz. dokuz eksi m artı iki bölü kök içinde x'in katsayısı artı y'nin katsayısının karesi, yani dokuz artı bir. Burada şimdi artık analitik işimiz bitti. Denklemle uğraşıyoruz. İçler dışlar yaparsak yirmi eşittir on bir eksi m. Burada bir eksi yirmi, bir artı yirmi eşitleyecek olursunuz. Ben sonuç olarak m toplamı söyleyeyim. yirmi iki olacak. Geçtik bu soruyu.
Evet, doğrusunun orijine en yakın noktası. Şöyle arkadaşlar yorumlayalım. X'e sıfır, şimdi bunların denklemini, grafiğini nasıl çiziyorduk? X'e sıfır verip y'yi buluyorduk. X'e sıfır verdik, kapattık x'i. dört y yirmi dört, y altı. Şimdi y'ye sıfır verirsek x sekiz, bakın. Şurası bunun orijine en yakın olan noktası dik. Bakın buradan eğimden gidebiliriz. Birbirine dik geliyor bunlar. En yakın noktası m virgül neymiş? M'nin n türünden değeri. Peki arkadaşlar şunun eğimi nedir? Şuranın eğimi. Eğimlerden gideceğim. Bunun eğimi, bakın şuna doğru diyorum. M doğrunun eğimi altı bölü sekiz ancak negatif. Eksi üç bölü dört. Peki şunun eğimi nedir arkadaşlar? Buranın eğimi orijinden geçiyor bakın. Y'si, burası x'i, burası y'si. O zaman n bölü m. Bunların çarpımı ne olacaktı arkadaşlar? Bunların çarpımı eksi bir olacaktı. Neyi sormuş? M'nin n türünden. İçler dışlar yapalım. Eksi üç n eşittir eksi dört m. M'yi yalnız bırakırsak üç n bölü dört. üç n bölü dört cevabımız Edirne olacak. Arkadaşlar ilk tekrarımız bu kadar.